İsmail Kılıçarslan, Hay sizin ezberinize. Mustafa Kemal Atatürk'ün en sevdiğim sözlerinden biri şudur. Türk şoförü en asil duygunun insanıdır. Bazılarınızın güldüğünü duyar gibi oluyorum. Gülmeyin, bunda gülünecek bir şey yok. Bence de Türk şoförü en asil duygunun insanıdır. Bence de istikbal göklerdedir. Bence de beni Türk hekimlerine emanet ediniz. Mustafa Kemal'e ait vecizelerin çoğunu Falih Rıfkı Atay ve benzeri köşe yazarlarının yandaş mı diyeydik yazdığına dair çeşitli rivayetler olsa da ben pek itimat etmem bu yöndeki bilgilere. En nihayet son derece zeki bir adam olan Mustafa Kemal'in bu aforizmaları serdedecek denli bilgisi de görgüsü de vardı bence. Hazreti Ömer'in sarf ettiği adalet mülkün temelidir gibi bazı cümleler Mustafa Kemal'e aitmiş gibi gösterilse dahi bu böyledir. Fakat konumuz bu değil. Konumuz Mustafa Kemal'in en çok önem verdiği ilkelerden biri olan laiklik ve onun belirsiz geleceği. Önce son zamanların en eğlenceli haberlerinden biri olan bir mescit haberine göz atalım. Efendim, Mustafa Kemal'in kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin Manisa Şehzadeler ilçe merkezinde bundan bir süre önce bir gelişme yaşanmış. CHP'li yöneticiler parti binamızda bir mescid olsa ne iyi olur diye düşünmüşler ve binanın bir odasını mescid haline getirmişler. Bence çok yerinde, çok isabetli bir karar vermişler. Umarım bu örnek uygulama tez zamanda CHP'nin bütün teşkilatlarına yayılır. Mescid içinde küçük bir sorun çıkmış fakat. Şehzadeler ilçesinin eski ilçe başkanı Ahmet Çiftçi sabah namazı vaktinde dayanmış teşkilat binasının kapısına. Yaklaşık 2 saat boyunca bina önünde laiklik nöbeti tutan Çiftçi yaptığı açıklamada şöyle konuşmuş. İlçe yönetiminin aldığı kararı protesto etmek için buradayım. Eğer böyle bir şey yapıyorlarsa sabah namazına da gelmek isteyenler olabilir. Gelenler olursa en yakındaki camiye yönlendirmek için buradayım. Burası ibadethane değildir. Burası bir siyasi partidir. CHP laiklik ilkesine sonuna kadar bağlı bir partidir. Hangi inançtan olursa olsun tüm inançlara saygımız sonsuz. Siyasetle din ilişkileri ayrı tutulmalıdır. CHP'nin 6 ilkesinden bir tanesi yok olmuştur. CHP ilkelerini bir yerden delmek istiyorlar. Buna izin vermeyeceğiz. Ben Atatürk ilkelerine bağlı bir CHP üyesiyim. Ben bu yola baş koydum. Laikliği de Cumhuriyeti de delemeyecekler. Laikliği ve Cumhuriyeti delmeye çalışanlar da CHP'li, bu ikisini deldirmemeye çalışan da. Laiklikle Cumhuriyeti niçin yan yana zikrediyorsunuz Sayın Çiftçi? O ikisi birbirinden epey ayrı meseleler diye sormuş mudur oradaki basın mensupları acaba? Sormuşlarsa Çiftçinin buna cevabı olsun deldirtmem de deldirtmem olmuş mudur bilinmez.
Bilineni görüneni şu, bu konuda CHP'li tabanının ezberini değiştirmek deveye andımızı ezberletmekten daha zor görünüyor. Parti binasına mescit yapmanın laikliği ve cumhuriyeti bitirmek anlamına geleceğini düşünerek alabilecekleri mesafe olmadığını bir türlü kabule yanaşmıyorlar. 90 küsür yıldır muhatap olduğumuz bu ezber gerçekten baydı artık. Bu söylemin üstenci laik, hatta üstenci ateist söylem olduğunu bir kabul etseler çok rahatlayacaklar aslında. Ya da CHP'liler söz gelimi İngiliz İşçi Partisi'nin kiliseyle kurduğu ilişkileri azıcık inceleseler, söz gelimi Güney Amerika Sosyalist Rahipler Birliği'nin kuruluş ve çalışma prensiplerine bir göz atsalar falan çok iyi olacak. Mescit karşıtlığının laiklikle uzaktan yakından bir ilgisi olabilir mi Allah aşkına? Dümdüz yobazlığı bize laiklik diye kakalamaktan gerçekten hiç mi sıkılmazlar? Kamu çalışanlarına cuma namazı düzenlemesinin Türkiye Cumhuriyeti'nin sonunu getireceğini falan söyleyip insanları sivil itaatsizliğe davet etmek olsa olsa gericiliktir yahu. Keşke Mustafa Kemal'in en sevdiğim sözü şöyle olsaydı. Türk laiği en tutarsız duyguların ürünüdür. Ezberle basmakalıp sloganlarla laikliği her seferinde cumhuriyetle eşitlemeye çabalayarak falan gidilecek tek yer 9. 19. 39. seçim yenilgisi olur. Daha fazlası değil. Ne diyordu Cank? Yeğenim sen şimdi Çankaya Köşkü'nde sofra etrafına kümelenip nasıl tensip buyurursanız Paşa Hazretleri diyen bazı yazarlara yandaş mı dedin? Yanılıyorsun. Onlar fikri hür, vicdanı hür yazarlarımızdır. Aynı zamanda zeki, çevik ve ahlaklıdırlar. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.